Ağostos böceği bir meşaledir. Böcek ki akıtıyor damla damla ağzından üzüm ballarında süzülmüş Ağustos'u. Titreyen, şıngırdayan bir çocuk oyuncağı Ağustos bu seste, bu durmayı unutmuş seste. Çam diyor Ağustos böceği, çamlara kasideler söylüyor. Tanrı'ya yakarıyor, nesli tükenmesin diye bu hanedanın. Ağaçlar içinde şah ağaç olan bu hanedanın. Ey masalcı adam, iftira ettin sen bu harikalar harikası böceğe. Onu suçladın tembellikle. En çalışkan onu görüyorum ben. Hiçbir karşılık beklemeden yazı Ağustos'u, çamı, çınarı tanıtıyor bize. Yazı Ağustos'u, çamı ve çınarı. Ağacın dalında güneşe doğru yaklaşarak suyun bir damla suyun değerini altın ediyor. Çiğ damlası bir zümrüttür diyor. Susadıkça eşsiz sesiyle şarkılar söylüyor, ilahiler okuyor, güneşe gönderiyor. Sen bunları levha levha kızart diyor. Bir daha yanmayacak şekilde kızart diyor. Kıyamete kadar kalsın, insanlığa uzat diyor. Güneşi yakıcı güneş bilen gölgeyi reddeden, gölgede saklanma kurnazlığını reddeden, aç kalma pahasına olsa da öten, susamanın armonilerini en iyi bilen, matemden alevden bir gömlek giyen, yapraktan bir saray ören, sesini bir şehir gibi boşaltan nehre, dağlara, kırlara ve ormanlara zerre zerre. Sonra kış gelince karıncalar saklanır toprak altına. Herkes bir önlem almıştır. O hariç. O hep iyiyi, güzelliği yaşamış. Özgürlüğe dalıp çıkmış, yalnız özgürlüğe. Öbürleri hep gerçeklik taslamış. Ama o hep gerçeği aramış. Gerçeği aramaya çağırmış ve gerçeği yaşamış. Sizin acımanıza gülüp geçiyor. Sizi gidi faydacılar, çıkarcılar sizi. Üzülmeyin evi yok, yuvası yok diye, kışlık erzak biriktirmemiş diye. Sizin acımanıza yok onun ihtiyacı. Sahtedir zaten acımanız. Siz ancak alay edersiniz acımasız. Özgürlüğün sesidir o, ürkmez, korkmaz. Titremeden geçer gündüzden geceye.
Bir başka Ağustos'ta yeniden doğacaktır. Ağaçların tepelerinde, güneşe en yakın yerde. Tanrı'nın sırrıyla bir mucizeyle. Oysa nesli kesilmeseydi size göre ama hiçbir zaman, hiçbir yerde sönmez Tanrı'nın yaktığı meşale. İstersen bir böcekte olsun o meşale. Temmuz'da, Ağustos'ta ağaçlar cayır cayır yanarken yalnız o, odur teselli eden, dayanın diyen, yaşamanın en büyük ilkesi sabrı öğütleyen, yavru kuşlara masallar anlatarak geceye, serine götüren, adeta güneşle onların arasına bir perde geren, şırıl şırıl sesiyle onları serinleten, gözlerine ışıltılı vahalar gösteren, çeşmelerden su sesleri alıp getiren, sesiyle o ufacık gövdesinden tüten, dağ gibi sessiz, korumasız bahçeyi örten, herkese, her yere mutluluk saçan, sevinç serpen, dünya cehennemine cenneti karşı diken, ışık kıyametine mızraklar havale eden, harbeler gönderen, oklar atan sesinden Ağustos böceği deyip hor gördüğümüz minik göğsünde bir koskoca orkestra taşıyan, hiç yere hiçbir şey yaratmamış olanın bize gönderdiği bir muştucu o yaratık. Uyarıcı ve muştucu bir yaratık. Tanrı boş yere bir şey yaratmamıştır. Anlayan için muştucu, duyan için uyarıcı. Ateşle dans eder, o güneşle dans eder. Çırçıplak çıkar güneşin karşısına. Belki yaşayamaz güneşi eksik kışta. Fakat ardında unutulmaz bir yaz bırakır. Sezai Karakoç.